O çocukla evlenemezsin.
Ya neden baba? Biz Mert'le birbirimizi çok seviyoruz. Hem sen bana hep demiyor muydun en büyük hayalim seni beyaz gelinliklerle görmek diye?
Yapma böyle kızım. Senin ağlamana dayanamıyorum biliyorsun.
Peki o zaman?
Kızım, Mert iyi bir çocuk olabilir ama sana uygun biri değil.
Parasız diye mi baba? Bu onun suçu mu?
Değil elbet. Ama birlikte yapamazsınız kızım. Ben istemez miyim biricik kızımın mutlu olmasını? Üstelik annene verdiğim söz.
Hem mutlu olmamı istiyorsun, hem de Mert'le evlenmeme karşı çıkıyorsun.
Evet. Çünkü uygun bir aday değil o.
Baba bak. Ben onsuz nefes alamıyorum. Anlıyor musun beni? Nefes alamıyorum.
Nergis? Nereye?
Gidiyorum baba. Böyle olmasını sen istedin.
Demek o kadar çok seviyorsun bu adamı.
Çok seviyorum baba.
Merhaba hayatım.
Hoş geldin aşkım.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Hoş gördük. Telefonda söylenmeyecek kadar önemli olan şey neymiş söyle bakalım.
Mert, babamla konuştum. Evlenmemize izin verdi.
Aa, ne diyorsun ya? E, bu, bu harika bir haber hayatım.
Boşuna korktuğunu söylemiştim sana. Gerçi başta biraz karşı çıktı ama sonunda ikna oldu.
<laughs> Of. Birden ateş bastı.
Hoş geldiniz efendim. Ne içersiniz?
Ben bir kahve alabilir miyim?
Siz ne içersiniz?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Mert, en kısa zamanda düğünü yapalım.
Tabii. Tabii yapalım hayatım.
Ne oldu? Neden durgunlaştın sen?
Yok bir şey ya. İyiyim.
Nasıl? Birden suratın asıldı. Neye kafaya taktık şimdi söyle hadi.
Ya öf, hayatım düğünü yapalım yapmasına da nasıl olacak bu iş? Beni biliyorsun. Ailemin de durumu ortada. Sizin aileye uygun bir düğünü nasıl yapalım?
Mert, düşündüğün şeye bak. Orasını bana bırak sen. Ben halledeceğim.
Nasıl yani?
Biriktirdiğim parayla halledeceğiz.
Hayatım olur mu öyle şey canım? Ben böyle bir şeyi kabul edemem. Bak sakın duymamış olayım.
Ya saçmalama Mert. Bundan sonra sen, ben yok. Biz varız. Benim olan senindir.
Nergis, bak olmaz diyorum. Ben borç harç bir şekilde halledeceğim artık, tamam mı?
Mert, bak. Biz seninle bir yola çıkıyoruz. Uzun bir yola. Önemli olan ikimizin mutluluğu. Tamam mı?
Bu iş benim hiç hoşuma gitmiyor ama bil.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Evlenmesine izin verdim ama aklıma bin türlü kötü şey geliyor Selim.
Neymiş onlar?
Acaba diyorum, bu çocuk kızımı gerçekten mi seviyor yoksa parasının mı peşinde?
Yapma Orhan. Nergis kadar zeki bir kız bunu ayırt edemez mi hiç? Resmen kızın zekasına hakaret ediyorsun.
Aşk bu birader. İnsan istemeden de olsa hata yapabilir.
Bence çocuğun günahını almadan evvel dön de kendine bir bak.
Nedenmiş o?
Bir de nedenmiş o demez mi? Seden'le evlenirken cebinde kaç param vardı?
Benimki başka. Ben onu çok seviyordum.
Biliyorum. En yakın şahidi de benim. Lakin babası izin vermemişti evlenmenize. Bu yüzden epey geç evlenmiştiniz.
Ya öyle.
Bak yine aklıma geldi. Sizin aşkınız baya baya film gibi bir aşktı. Herkes size imrenirdi. Ben bile. Ah, gencecik gitti kızcağız. Toprağı bol olsun.
Amin.
Nereden geldik buraya? Ha, kendini unutma diye anlattım bunu. Çocuğun da günahını alma. Dünyadaki bütün erkekler senin servetinin peşinde değil Orhan.
Hayırlısı artık. İnşallah ben yanılıyorumdur.
Boşuna kuruntu yapıyorsun. Nergis'i biraz olsun tanıyorsam yaş tahtaya basmayacağına eminim.
Kahveler geldi.
Ha, harikasın hayatım.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Bil bakalım akşam seni nereye götürüyorum?
Bilmem.
Boğaz'a, balık yemeye.
Sahi mi? Ya bir tanem benim. Bir dakika, bir dakika. Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Tahmin et.
Yoksa Nergis işi mi oluyor?
Çok yakında.
Ya inanmıyorum ya.
Ha, ona inanmıyorsan buna inan.
Ya bu ne? Ya çok güzel. Ya sen var ya hiç de söylemiyorsun bana.
Beni bir görecektin Filiz. Öyle bir ağırdan aldım ki zorla verdi parayı.
Enayi.
<laughs> Ama düşündüğümüzün yanında bu devede kulak hayatım.
Öyle değil mi?
Öyle tabii. Ha, al. Bak bakalım. Bu da senin.
Benim mi?
E senin tabii. Plazmanın borcunu öde. Kart borçlarını falan da kapatırsın. Kalırsa da şu evin eşyalarını değiştir. Böyle ev bir garip oldu.
Tamam ama sen ne yapacaksın sonra?
Sen merak etme. Nergis zaten bunu salona kapora için verdi. On bin lirayla düğün mü yapılır hayatım? Ben bir şekilde sızdırırım ondan yine. Artık korkma aşkım. Zengin bir hayat bizi bekliyor. <laughs>
Bak bu çok güzel. Hii. Ay şu daha güzel. Bunun içinde kuğu gibi olursun.
E iki model de iyi ne de olsa. <laughs>
Bu nasıl peki?
Ya çok dantelli şeyler istemiyorum. Daha az dantelli bir şeyler olsun.
Çok güzel bir gelin olacaksın. Mert çok şanslı bir çocuk.
<laughs> Canım benim. Pardon. Ahmet arıyor. Efendim aşkım.
Hayatım, e, bir iki otelle salonla falan konuştum ama e, çok yüksek fiyat istiyorlar. Bak ben ne diyorum biliyor musun? Bu bana verdiğin para var ya. Ben sana onu iade etsem. Biz bir nikah salonunda evleniriz işte, olmaz mı?
Olmaz öyle Mert. Ya hem merak etme. Ben hesabına para çıkaracağım zaten.
Ya ama hayatım böyle kendimi işe yaramaz, böyle asalan biri gibi hissediyorum.
Üzüyorsun ama beni Mert. Dediklerimi unutma. Sen ben yok artık. Biz varız.
Tamam bir tanem. Sen de bir şeyi unutma. Seni çok ama çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Ha, Mert, bu arada babamla konuştum. Bir hafta sonra söz keselim diyor.
Tamam, tamam. Hadi çok öpüyorum.
Ben de.
Bu iş bu kadar. Gelsin paralar.
Filiz ne oldu?
Sen bu kıza bal gibi aşıksın.
Ne? Ben mi? Nergis'e. Ya hayatım saçmalama. Ya benim ne işim olur o şımarık kızla? Benim hayatımda bir tek sen varsın. Ben her şeyi ikimiz için yapıyorum.
Bak eğer yalan söylüyorsan seni kendi ellerimle öldürürüm.
Sen beni çoktan öldürdün zaten. İlk karşılaşmamızda bir baktın, bir baktın, işte ben orada zaten öldüm.
Seni öyle çok seviyorum ki.
Hayatım. Yalnız bu aralar görüşmesek daha iyi bence.
Neden o?
Ya şu Nergis'in babası biliyorsun zengin bir adam neticede. Kızını kimin alacağını falan sorup soruşturacaktır. Hatta peşime adam bile takabilirler. Biraz sabret. Merak etme hayatım. Evlendikten sonra her şey normale döner, tamam mı?
Madem öyle diyorsun.
E düğün ne zaman, ne kadar kaldı?
yirmi altı gün kaldı.
Hadi bakalım hayırlısı. Allah tamamını erdirsin.
Amin, amin.
Bu evliliğe izin vererek en doğrusunu yaptın Orhan. Hem gördüğüm kadarıyla Mert iyi bir delikanlıya benziyor.
Öyle. Bir falsosunu bulamadık.
Yoksa adam mı tuttun çocuğun peşine?
Söz konusu olan biricik kızım Selim. Tabii ki gereken neyse yapacağım.
E sen de haklısın aslında.
Çocuğun çalıştığı yerin patronuna ortak tanıdıklar vasıtasıyla ulaştım. Hakkında gayet iyi şeyler söyledi. Takip ettirdim. Evden işe, işten eve.
Ben sana demiştim.
Bütün istediğim kızımın mutluluğu.
İnşallah bir ömür boyu çok mutlu olurlar.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Mert iktisat mezunuydu değil mi?
Hı hı, evet babacığım.
Muhasebe müdürümüz İlyas Bey emekli olacak bir iki haftaya kadar. Onun yerine Mert'i düşünüyorum. Sen ne dersin?
Sahi mi babacığım?
Tabii kızım. Müstakbel damadımızı sıradan bir eleman olarak alacak değiliz ya.
Mert çok çalışkan bir çocuktur. Pişman olmayacaksın babacığım. Seni hiç utandırmayacak.
Daha ne kadar böyle kafe köşelerinde buluşacağız Mert?
Az kaldı hayatım. Ne olur biraz daha sabret.
Ne kadar kaldı düğüne?
yirmi altı gün sonra. Hayatım, sanki tüm bunlar hoşuma gidiyor benim. Ben her şeyi senin için yapıyorum. Ya kolay sanki o şımarık kızın kaprislerini çekmek.
Hiç de öyle görünmüyor ama.
Ya Filiz, yine başlama lütfen. Bin kez konuşmadık mı bu mevzuyu? Bak, kızın babası yaşlı. Birkaç seneye kalmaz ölür. Bütün paranın yönetimi de bize geçecek.
Ya ölmezse?
O zaman da yavaş yavaş zehirleyip öldürürüm. Aşkımızın önünde hiç kimse duramaz.
Ben bir an önce sana kavuşmak istiyorum.
Merak etme. Her şey planladığımız gibi gidiyor. Nergis'ten sonra babasının da güvenini kazandım.
Belli belli. Adam seni finans müdürü yaptığına göre.
Lüzumsuz harcamalarla ilgili bir rapor hazırladım. Fabrikanın birçok yere fazla para ödediğini ortaya çıkardım. Kayınpederin ağzı açık kaldı.
Ciddi misin?
Tabii canım. O kayıp paralar bizim paramız sonuçta. Birkaç ay sonra kuzu kuzu bize geri dönecekler.
Bir an önce evlenin de bitsin artık şu işkence.
Sen hiç merak etme hayatım. Az kaldı. Çok az kaldı. Hıh. Gel. Ah. <clears throat> Hoş geldin baba.
Hoş bulduk evladım. Gerçekten bu kadar başarılı olacağını hiç tahmin etmemiştim. Beni onur ettin oğlum. Bunun için sana teşekkür ederim.
Görevimiz baba ne demek? Asıl ben size çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Fabrika sayende geçen aylara oranla karını yüzde yirmi arttırdı. Bunda senin payın büyük. Gerçekten geceni gündüzüne kattın. Ama biraz Nergis'i ihmal ettiğini düşünüyorum.
Nergis hiçbir şey demedi ama baba.
Kızım böyle şeyleri dile getirmez pek. Ancak ben onu tanırım. Şu aralar mutsuz. Onunla ufak bir tatile çıksanız iyi olur. Paris'te bir haftalık yeriniz ayrıldı. Hem sen de biraz dinlen, tamam mı?
Tamam. Tamam baba. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Biletleri sekreteryadan yollarım.
Tamam baba.
Şimdiden iyi tatiller.
Çok sağ olun baba. Herife bak ya. Kendi kafasına göre iş yapıyor. Sanki mecburuz onun dediği her şeyi yapmaya.
Aşkım.
Ha alo. Ya hayatım. Hafta sonu buluşacaktık ya. O iptal oldu.
Nedenmiş o?
Ya babam. Aman işte Orhan yani. Nergis'le bir haftalığına tatile çıkmamı istedi.
Anlamıyorum ki ona ne oluyor. Şuna bak ya.
Tamam tamam Filiz. Biliyorum az kaldı diyorum. Biraz daha sabret.
Hep az kaldı, hep az kaldı, hep az kaldı diyorsun bana. Ama bir şey olduğu yok. Böyle mi olacaktı? Hani paraya boğacaktın beni?
Bak bir tanem, aşkım. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Biraz daha sabır. Tamam, tamam bak biri geliyor. Ben seni arayacağım, tamam mı? Sen içini ferah tut hayatım.
Bu ayki vergi matrahlarını getirdim Mert Bey.
Tamam.
Onaylarsanız hemen yatırabiliriz.
Yok yok, bundan sonra bizzat ben halledeceğim.
Peki efendim.
Hı. Artık operasyona başlayabilirim. yüz yirmi bin altı yüz elli lira. Başlangıç için hiç de fena değil ha? Vergi parasını hop kendi hesabımıza atalım bakalım. Hı. Ne oldu ya? Bir hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldin.
Hayatım ne oldu? Ne bu surat?
Bir haftada arayıp sormadığın için olabilir mi acaba?
Ya bu mu yani? E sevgilim Paris'teydik biliyorsun işte.
Orada telefon çekmiyor mu yani?
Çekiyordu da işte Nergis de hep yanımdaydı. Nefes aldırmadı desem yeridir. Ayrıca iki üç kere konuşmadık mı hayatım?
Bir gittiğin gün aradın, bir de dönerken. Hepsi bu. Ya özlüyorum işte. Elimde değil.
Canım benim. Bak böyle yapacağını bilsem bir bahane bulup gitmezdim. Ama biliyorsun bütün bunlara ikimizin mutluluğu için katlanıyorum işte.
Biliyorum biliyorum. Sen bana aldırma.
Şimdi sana aldığım hediyeyi görünce kalbimi kırdığın için bence çok pişman olacaksın. Hı.
Bana mı?
Sana tabii.
İnanamıyorum ya. Bana getire getire bu salak şeyi mi getirdin?
Ne yani, beğenmedin mi?
Üf, ne beğeneceğim ya. Burada bile bunlardan tonla var.
Peki.
Peki bunlardan var mı? Paris'ten sevgilerle.
Harika. Sevgilim.
Senin için ne yapsam az. Ha, az demişken. Bunları da ortak hesaba yatır.
İşte hediye diye buna derim ben. Ne kadar var burada?
elli bin.
Demek ki bunu da yatırınca hesapta bir milyona yakın para olacak.
Nasılmış? Beklediğine değdi mi?
Çok.
Bu daha ne ki? Hayatım, azıcık daha sabredersen bütün servetlerinin üstüne oturacağız.